Arkadaşlar, daha halen Bulgaristan'dayım. Biraz evvel benzin aldım. Vallahi bilmiyorum, benzin aldıktan sonra bir çekim yaptım mı yoksa kamerayla mı uğraştım? Kameranın şarjı bitti. Onu ilk önce bir doldurdum. Bir taraftan telefonu doldurmaya uğraşıyorum. Bir taraftan kamerayı doldurmaya uğraşıyorum. Arkadaşlar Romanya'ya doğru yaklaşıyoruz herhalde. Hiç buralarını tanımadığım için bir şey diyemeyeceğim. Herhalde bir 20-30 kilometre falan daha var. Belki de 40-50 kilometre, bir şey diyemeyeceğim. Navigasyondan bakıyorum, bakıyorum. Bir türlü sınır gri bir çizgi, ona baktığım zaman aşağı yukarı 40 kilometre sonra gelmesi lazım. Ama bakalım, belki de yanlış bakıyorum. Hayırlısı. Vidin'e 9 kilometre kaldı. Buraların tanıyanlar Vidin, ondan sonra Nigotin, Nikotin değil, Nigotin. Ulan nereden bulmuşlar bu isimleri ya? Nikotin. Tabak reklamı mı yapıyorsunuz? Nikotin. Nerede oturuyor Nikotin? Evet, ilk önce Vidin, ondan sonra Nikotin, ondan sonra Diganashi. Bu da Japonca gibi. Ondan sonra Drobeta Turnu Severin. Ama oraya yaklaşmadan, yani yaklaşırken kafam da karıştı ya. Konsantre gidiyor. Oraya yaklaşırken Drobeta Turnu Severin yaklaşırken Budapest yazacağım. Ondan sonra bir daha istikamet Budapest. Şöyle söyleyeyim. Otobanı sevmeyenler, devamlı düz dün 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 düz gitmesini sevmeyenler bu yoldan gelsinler. Köy içleri, köy dışları bir 40, bir 50, bir 60, bir 80, bir 40, bir 50, bir 60, bir 80. Bu yol böyle. Yani işi acele olmayan, geze geze gitmek isteyen Türkiye'ye, geze geze geri dönmek isteyen bu yoldan gelebilir. Görüntüler çok güzel. Ara sıra bazı inşaatlar var. Ama görüyorsunuz yol gidiş dönüş yani. Hem gidiyor hem geliyor. Eskisi gibi.
Ama keyifle gitmek istiyorsanız bu yol tam sizlik. Ama dersiniz ben uğraşamam ya, ben otobanda gideceğim. Sınırlarda da beklemeye razıyım. O zaman bu yol sizin için değil. Ben bunu şimdiden söyleyebilirim. Yaptığım fedakarlığın madalyasını da alamadım. Benim buradan gitmemin sebebi beni sınırlarda arkadaşlar çok bekletiyorlar. Durduruyorlar, kenara çek diyorlar. Yarım saat, bir saat geçiyor. Gelip bakmıyor. Ondan sonra geliyor. Yarım saat, bir saat kontrol ediyor. Yani gerçekten beni sınırlarda biraz üzüyorlar. Neden? Bunu da söyleyeyim size. Yalnız olduğum için, yalnız erkek olduğum için yanımda bir aile yok. Altımda biraz spor araba olduğu için beni maalesef, maalesef her sınırda arıyorlar gibi bir şey. Yani düşünün bir kere. Bulgaristan'dan girerken arıyorlar, çıkarken arıyorlar. Yani başıma geldi. Sırbistan'dan girerken arıyor, çıkarken arıyor. Tabii ki diyeceksiniz şimdi ya abi Sırbistan'dan geçerken 2 kilo eroin atabilirsin arabaya. Tabii yapan vardır, bilmiyorum. Ama biz böyle şey yapmadığımız için bize biraz saçma geliyor yani gerçekten. Bakın gene yol kapandı. En önde bir tır var. Hızımız şimdi şu an 50'ye düştü. Yani gerçekten bu yolu giderseniz Romanya üzerinden düşünüyorsanız çok Türk tırları var. Bu Romanya'dan gitmek istiyorsanız, vaktiniz varsa, doğayı seviyorsanız buradan gidin. Ama acele acele otobanda yol almak istiyorsanız burası iyi değil. Şimdi merak ediyorum bakalım Romanya'dan sonra nasıl olacak. Şimdi daha halen Bulgaristan'dayız. Şu an Bulgaristan'da 560 kilometre yaptım. Yoksa Bulgaristan'ın bir sınırdan öbür sınıra Sofya'dan Niş'e doğru gittiğimiz zaman 360-370 kilometre olması lazım yanılmıyorsam. Yanılıyorsam da bana muhakkak yorumlar gelecek. Evet. Ve ben şu an Romanya'ya doğru yol aldığım için 560 kilometre falan oldu. Daha halen Bulgaristan'dayım. Yavaş yavaş Vidin şehrine doğru ilerliyorum. Vidin'den sonra Nigo, Negotin, Negotin, Nikotin değil Negotin. Negotin'den sonra Tiganaşi.
Ulan bu da anca Çince gibi bu ya. Tiganashi, Tiganashi'den sonra Drobeta, Turnu Severin. Evet. Yapılacak bir şey yok. Geri de dönemeyiz. Bu kadar yol aldık. Biz şimdi bu yola katlanacağız. İnşallah madalyasını alır. Sınırlarda hiç fazla beklemeden geçeriz. Belki bir pasaport gösteririz. Fazla üzmezler bizi, buradan geçeriz. Zaten Bulgaristan'a girerken arkadaşlar yani her çantanın içine baktı. Koltukların altına baktılar, üstüne baktılar. Arka koltukta buzluk var. Onlar iki tane. Birisinde börek falan var. Birisinde içecek var. Yani ayıp olmasın. Onları kontrol ettiler. Yok, bir şey yok. Biraz zeytin var. Sağ olsun dayım verdi. 5 litre zeytinyağısı var. Sağ olsun babam verdi. Onlar var yanımda. Herhalde o kadarcık da göz yumacaklar. Vidin o yana gösterdi. Ama bana bu yandan gideceksin diyor navigasyon. Solda kal dedi. Ben solda kaldım. Devam ediyorum. Arkadaşlar bu yolda çok tır şoförleri var. Türk tır şoförleri var. Yani başınıza bir şey gelecek olursa muhakkak yardımcı olurlar. Tabii dilinizden anlıyorlar. O konuda bu yol iyi. Çok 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 Türk şoförü var. 07 gördüm. 34 numara İstanbul o kadar çok gördüm ki. Bursalı gördüm. 16 plaka numarası çok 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 gördüm. Yani her türlü numarayı gördüm. Tır şoförleri çok. Yani yanımda çikolata olsaydı duracaktım. Biraz evvel 34 plakalı bir hemşerim çay içiyordu. Yanımda bir çikolata olsaydı durup bir çikolata verip ayıp olmasın diyecektim. Bir çay isteyecektim. Canım çay çekmişti ama hemşerim elimde hiçbir şey kalmadı. Çikolataları köyde bıraktık. Yani şimdi lap diye abi bana da bir çay yapar mısın? Ayıp olur. Biraz muhabbet ederdik. Olmadı. Yanımda yok, bir şey yok. Çikolata mikolata bir şey yok. Bir dahakine aklımda olsun. Geri dönerken de bir iki çikolata almak lazım. Böyle tır şoförü gördük mü adam hem sevinir. Çünkü onlar genellikle Polonya'ya gidiyorlar, Almanya'ya, Avusturya'ya gidiyorlar. İsviçre'ye fazla uğramıyorlar. Biliyorsunuz İsviçre'nin çikolatası meşhurdur. Şimdi burada ileride gene yol ayrımı olacak. Öyle gözüküyor.
Bunlar ne yapıyor burada ya? Bunlar da radar mı yapıyor? Ne yapıyor? Bu da polisti. Bu Bulgar polisi pusu kuruyor. Evet arkadaşlar, işte Sıla yolu. Her yol aslında Sıla yolu. İlk gidişimde senelerden sonra BMW Z4 vardı. O zaman ayıptır söylemesi. İtalya üzerinden gitmiştim. İki kere İtalya üzerinden gittim. Ondan sonra birkaç kişiyle konuştum. Dediler ya bir Avusturya'dan dene, Münih üzerinden dene. Onu denedim birkaç kere. Şimdi bu dönüşte de işte böyle denk geldi. Bir akrabamla konuştum. Dedim ya bıktım ben bu gümrük kontrollerinden. Birisi doğru dürüst kontrol etsin, ondan sonra pasaportta yazsın. Bu adam kontrol edilmiştir. Ne 4-5 kere ızdırap çektiriyorsunuz. Yapmıyorlar işte. Bazen 3 kere 4 kere in, bekle. Yani adam pasaportları alıyor, kağıtları alıyor. Binanın içine giriyor. Yarım saat 40 dakika gelmiyor. Adam ne bileyim ben kahve mi içiyor, yemek mi yiyor? Hiç ne bileyim, ondan sonra 30-40 dakika sonra geliyor. Arabayı yavaş yavaş kontrol. Bir şey söylersen iyice söker arabayı. Yani sabırlı olmak lazım, beklemek lazım. Ben de onlardan yavaş yavaş bıkmaya başladım. Araba kullanmasını seviyorum. Onun için yani yapıyorum bunları. Aslında Avrupa Birliği yapıldı arkadaşlar. Avrupa Birliği, sınırlar açık olması lazım. Ya hemşerim, bu pandemi yüzünden İsviçre ile Almanya arası, Almanya Avusturya arası her yerde gümrük memurları var. Yani ne biçim Avrupa Birliği? Öf. Tamam, Sırbistan Avrupa Birliği'nde değil. Onlar bakabilir ama diyorum ya, Bulgaristan kontrol etti mi bir damga vuracak pasaporta. Biz bunu kontrol ettik. Ondan sonra bas git. Tabii şimdi uyanıklar var. Derler ki ya abi kontrol ettin, ondan sonra Sırbistan'dan esrar mesrar yükleyip Almanya'ya götürebilir. Tabii o da var yani. Onu da düşünmedim. Şimdi aklıma geliyor. O da var yani. Onun için işte bu sık sık kontroller yapılıyor.
Şimdi buradan ileriden gene yol ayrımı olacak diyor. Bakalım. Ben ne yazmıştım ya? Vallahi akıl kalmadı ya. Vallahi akıl kalmadı ya. Drobeta Turnu Severin mi yazmıştım? Ne yazmıştım? Yoksa Tamisvar mı yazmıştım? Ne yazmıştım? Tamisvar'a doğru yol alacağız işte. Dur bakayım ya. Drobeta Turnu Severin yazmışım. Drobeta Turnu Severin, oraya doğru yürüyeceğiz şimdi. Bu amcam ne yapıyor burada? Bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir durum var. Bazılarınız kısa kısa videolar istiyorsunuz. Bazılarınız abi diyorsunuz çek biz bakarız. Otoban çek, saatlerce otoban. Ben de bunu sevmiyorum ya gerçekten. Saatlerce otoban sevmiyorum. Onun için burada yazıyor, Negotin yazıyor. Bakın Negotin 40 kilometreymiş. Ulan bayağı da uzak ya. Buradan sağa Negotin. Vidin'e gitmeyeceğiz. Bekleyelim bu hemşerimi. Ya bilmiyorum ki ben bunu bastım mı basmadım mı ne bileyim. Evet, şimdi Negotin'e doğru. Nerede kalmıştık? İşte bazıları istiyor, bazıları istemiyor. Bunlar da evleniyor galiba. Biraz daha çekelim. Bayağı uzun olacak. Çünkü yorumlarda yazıldı. Abi sen çek, saatlerce çek, biz bakarız. Aynı gün yazan oldu. Abi kısa kısa yap. Gümrüklerden çek. Para ödediğin yerlerden çek. Benzinliklerden çek. Bazınız yazıyorsunuz ya abi ben ne yapayım benzinliği yoldan çek. Bazısınız yazıyorsunuz abi bir şeyler yerken içerken bir şeyler anlat, o zaman çek. Şimdi onun için de renklerle zevkler görüyorsunuz aynı değil. Aynı olsa hepimizin arabası aynı renk olur, aynı marka olur.
İçi aynı olur, dışı aynı olur. Onun için iyi ki yani renklerle zevkler değişik. Ben de elimden geldiği kadar hepinize videolar yapmaya çabalıyor. Görüyorsunuz yani uğraşıyorum elimden geldiği kadar. Şimdi bu da biraz uzun olsun dönüş videosu istiyorsanız. İstemeyenler tabii ki kapatabilir. Saatlerce bakmasına gerek yok. Yalnız ben böyle hiç bir şey söylemeden saatlerce video çekimi yapmak istemiyorum. Biraz bir şeyler anlattık mı tabii ki daha iyi, daha nasıl deniyor ona Türkçe, daha zevkli, daha zaman daha güzel geçer. Görüntülere bakarak biraz muhabbet filan. Tabii ki. Şimdi de o yolum daha var. İleride çekimde aklıma mazilerden bir şey gelirse onu da anlatabilirim. Burada da galiba polis radar mı yapmış, ne yapmış? Yok, yukarıda radar var. Ama bunlar radar değil galiba ya. Bunlar plakayı mı okuyor, ne yapıyor? Anlamıyorum ki. Aynı Türkiye'de, orada da anlamıyorum. Hemşerim, önümdeki fren yaptı mı ben de fren, gaz verdi mi ben de gaz. Hangisi radar, hangisi ne sistemi bir türlü çıkaramadım. Yorumlarda yazıldı abi şu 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 ama korkudan işte bir şey geldi mi ayağımızı gazdan çekiyoruz. Zaten öyle pek hızlı gittiğimiz yok ya. Arkadaşlar sınıra geldik. Bir dakika ayarlıyorum. Bregovo. Şimdi buradan Bulgaristan'dan Romanya'ya geçeceğiz. Gelin beraber bakalım nasılmış bu sınır. Ben de merak ediyorum. Ben de merak ediyorum şimdi. Kamerayı açık bırakacağım. Çünkü söylendiğine göre kimse olmayacakmış ama biraz evvel bir tır şoförünle konuştum. Murat dedi bizi durduruyorlar dedi. Belki dedi arabalara dedi kimse yoktur, bilmiyoruz. İlk sefer geçtiğim için bakacağız. Ya ben yanlış yoldan mı gittim? Yok. Tamam, sınır.
40 diyor, git diyor. Bu köy Bulgar köyü. Bulgaristan köyü. Aşağı yukarı 400-500 metre sonra sınır gelmesi lazım. Navigasyon öyle diyor. Adamlar oturmuş oraya gülüyorlar. Arkadaşlar sınırda memur falan varsa tabii ki kamerayı kapatmam lazım. Geçtikten sonra çekime devam ederim. Nasıl sınır yok? Bu karşısı sınır. Kapatmam lazım. Arkadaşlar yanlış gelmişim. 25 kilometre geri döneceğim galiba. Vidin'den diyor. Burası diyor Sırbistan. Vidin'den yol ayrılacaktı diyor. Bisikletliye de dikkat edelim. Yol ayrılacaktı diyor. Demek ki yanlış geldik. Tamam, sağlık olsun. Olur böyle şeyler. Vidin'den öbür yola sapacaktın diyor. Kalafat yaz diyor. Kalafat yaz diyor. Ondan sonra Budapest devam et diyor. Yani ne oldu şimdi? Bir yarım saat, bir saat kaybımız oldu maalesef. Maalesef öyle oldu. Yapılacak bir şey yok. Buraları iki kere görmüş olduk hayatımızda. Ya ben de zaten şaşırdım. Çünkü bana dedi hudut mudut yok dedi. Köprünün üstünden geçeceksin dedi. Köprü yok, bir şey yok. Aa, memur geldi dedim. Böyle dedi, Serbian dedi. Dedim no no, Serbian değil, ben Romanian istiyorum. Yok dedi, sen dedi döneceksin dedi. Döndük. Hadi bakalım. Yapılacak bir şey yok. Başa gelen çekilir. Ben size yine döneceğim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar Bulgar-Roman sınırına geldim. Yalnız öyle gözüküyor ki yanlış sınıra geldim. Çok insan olmayan sınırdan geçecektik. Ama maalesef arkaya bakarsanız şuradan göstereyim, aynadan göstereyim. Kolon acayip. Galiba yanlış sınıra geldik. 10-15 dakikada inşallah geçeriz. Bilmiyorum, bir gidiyor bir duruyor filan. Hiç bilmiyorum da Bulgar mı Roman mı kontrol ediyor, kim kontrol ediyor onu da bilmiyorum. Arabada şimdilik bekliyorum.
Mahsus bu yolu seçtik, bu ızdırapları çekmeyelim diye gene başımıza bu geldi. Navigasyon da tam istediğim gibi göstermiyor. Bazı yollar içinde yok. Hesaplıyor, mesaplıyor. Bize biraz evvel söylediğim gibi yanlış sınıra gitmişim. Navigasyona veriyorum. 250 kilometre gösteriyor ama aslında 25 kilometre, bazı yolları görmüyor. Onun için böyle oluyor. Bu navigasyonları her 1-2 senede bir yenilemek lazım. Yoksa eskiyor. Bu arabada şimdi oldu 6 senelik. Navigasyon da yeni yolları göstermiyor demek ki. Ama bu gümrük ne bileyim ben daha yeni mi açılmıştır nedir bilmiyorum. Herhalde yeni yol burası. Bakalım geçelim Romanya'ya da ondan sonra Budapest verdim ben şimdi içine. Budapest mi verdim? Evet, Budapest verdim. Bir daha bakayım. 618 kilometre gösteriyor. İnşallah daha fazla ara yollar gelmez. Pek yakında otobana çıkarız. Biraz yol alırız. Yani gerçekten ne bileyim saat 11'den birimine orman aralarından, köy aralarından buraya kadar geldik. Yani bir daha buradan geleceğimi zannetmiyorum. Durum öyle gözüküyor. Görüşürüz.